Bugün sizlerle beraber ortadan ikiye ayrılabilen laptopun incelemesini yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan, Lütuf Gardiyanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsung'un X E beş yüz T bir C, evet doğru söyledim. Ee, bu modelle arkadaşlar dizüstü bilgisayarını inceleyeceğiz. Biraz eski bir model ama özellikleri, özellikle tasarımsal olarak özellikleri gerçekten şahane. Şimdi hemen incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak, e, bilgisayarın kendi bir donanımsal özelliklerine bakalım. Hemen açıyorum şöyle. Öncelikle arkadaşlar dış tasarımı konuşacak olursak şöyle bir kapatıyorum. Şu şekilde, e, böyle birazcık ahşabımsı desenleri olan böyle gri renkte, açık gri renkte bir dış tasarım var arkadaşlar. Arkasında bir flash görüyoruz. Bir tane de kamera görüyoruz. E, Windows sekiz dediğim gibi biraz eski. Onun dışında bir de kalemi var arkadaşlar şurada. Hemen onu da çıkarayım. Şuradan arkadaşlar şu şekilde bir kalem çıkıyor. Bu kalemle, e, bu kalemin üstünde de bir tuş var. E, bu kalemle tüm kontrollerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle açalım, hatta göstereyim. Açtığım zaman ekranı geliyor otomatik olarak. Şu şekilde arkadaşlar bu kalemle böyle kontrol edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şöyle mesela masa üstüne gelelim. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman işte normal klasik bilgisayar hareketleri, mouse gibi arkadaşlar bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Üstünde bir tuş var arkadaşlar. Buna tıklayıp, e, tıkladığınız zaman sağ tık yapıyor. Bilgisayardaki, yani mouse'daki sağ tıka tekabül ediyor. Şöyle tekrar. Onun dışında bir adet şarj kablomuz bulunuyor. E, şarj aletimiz bulunuyor. E, onu göstermiyorum. Normal klasik bir şarj aleti. Sadece ucunu göstereyim. Şu şekilde bir ucu var. Bu şekilde arkadaşlar ucu. Şarj aletinin giriş yeri biraz küçük. Takarken zorlandım açıkçası biraz. Onun dışında gelelim şu ayrılan ekrana. Arkadaşlar ekran nasıl ayrılıyor? Hemen gösteriyorum. Şöyle yapalım. Burada arkadaşlar bir buton gibi bir şey var. Buna bastırdığımız zaman ve ekranı çektiğimiz zaman ekran direkt olarak elimize bir tablet olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bir tablet olarak şu anda ekran elime geldi ve dokunmatik. E, isterseniz hani klavyeye takılıyken de dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde de kontrol edebiliyorsunuz. E, yalnız şey, e, klavye uzaktan çalışmıyor arkadaşlar. Bu şekilde elinize aldığınızda tablet olarak kullanıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da geri yerine şöyle oturttuğunuz zaman Onun dışında arkadaşlar bilgisayarın özelliklerine gelecek olursak şöyle bir Windows sekiz olduğu için tabi burada bir Windows tuşu var. Oraya basınca burası açılıyor. Eski Windows'u bilenler bilir. Mesela şöyle kamerasını açalım. Evet, kamerası bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz muhtemelen. Işık biraz tersten vurduğu için kameraya kötü gözüküyor olabilir. Ee, ama çok da iyi değil tabii ki kamerası. Kamera seçeneklerinde bir bakalım şöyle ne var. bin seksen p olarak çekebiliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir kamerası var. Tahminimce yirmi dört ya da otuz F P S olması gerekiyor. Ee, bu şekilde kamerası. Windows sekiz olduğuna dair burada bir ibare görüyoruz. Windows sekiz yüklü arkadaşlar. İşlemcisi Intel R Atom diye bir şey arkadaşlar. Atom Z altı yüz yetmiş. bir nokta seksen gigahertz'miş. iki gigabayt RAM var. Yani bayağı düşük bir RAM tabii ki. otuz iki bit ve otuz iki bit işletim sistemi, X seksen altı, seksen altı tabanlı da işlemci var arkadaşlar. Onun dışında ön kamerası iki megapiksel, arka kamerası arkadaşlar sekiz megapiksel. Wi-Fi var, üç G var arkadaşlar, dört G yok tabii ki. H D M I girişi var, Bluetooth var, U S B girişi var, kulaklık girişi var. Ekran çözünürlüğü arkadaşlar bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel. L E D bir ekrana sahip. Onun dışında bilgisayarın kendi kapasitesi altmış dört gigabayt, RAM'i de iki gigabayt arkadaşlar. Yani bu bilgisayarın aslında olayı biraz daha öğrenciler için arkadaşlar. Bu şekilde hem tablet hem de şey olabilmesi güzel bir özellik, bilgisayar olabilmesi. Yani bilgisayar tabanlı bir tablet gibi kullanabilmeniz güzel bir şey. Burada Excel'de vesaire ben zaten bu bilgisayarı kullanıyorum. Şöyle altta zaten Excel'im açık. Bir girelim mesela Excel'e. Burada kendi ufak işlerimi hallediyorum arkadaşlar. Burada Excel'de kendi işimi halledebiliyorum. Dışarıda olduğum zaman da hemen buradan ekranı tek tuşla çıkarıyorum arkadaşlar ve buradan işime devam ediyorum. Şöyle geri yerine takalım. Görüyoruz. E, gelecekteki Google güncellemelerini almak için Windows on veya bir sonraki sürüm yüklü olması gerekir diyor. Bu e, sekiz olduğu için Google'ın da aslında eski bir versiyonunu kullanıyor. Mesela şuradan bir hertz testi açalım sizinle. Bir ekran hertzimize bakalım. Şöyle bir hertz testimizi yapalım arkadaşlar. Evet, sanırsam kırk F P S gibi bir şey görüyoruz. kırk kırk beş arası gidip geliyor. Evet, sanırım kırk beş elli, muhtemelen elli F P S gibi elli üçü gördü. Evet, max şu ana kadar elli üç F P S'i gördüm arkadaşlar. Ee, onun dışında başka bir veri vermedi sonuç olarak. Hertz'i göstermedi yani. Hertz'in testini, cevabını vermedi nedense. Bakalım şöyle ölü piksel testine girelim. Şu bir ölü piksel midir? Hayır. Geçiyorum. Burada da herhangi bir e, ölü piksel yok.
Devam ediyorum. Burada da bir ölü piksel yok. Devam. Evet. Herhangi bir ölü piksel oluşmamış şaşırtıcı bir şekilde. Bu e, çünkü bayağı eski arkadaşlar. Tasarımda size söylemeyi unuttuğum arkadaşlar, üst kısmında bir tuş var. Bu tuşa bastığımız zaman bilgisayar direkt kapanıyor. Yanında bir tuş var. Yanında bir tuş var arkadaşlar. Bu tuşa tıkladığımız zaman da otomatik döndürmeyi kapatıp açıyor. O da nedir? Şöyle göstereyim. Bu tuşa bastığımız zaman otomatik döndürme açık diye bir ibare alıyoruz. Bu dik konuma getirdiğimizde tablet düz şeklini alıyor aslında, ekran daha doğrusu. Bu şekilde düz kocaman bir ekrana sahip olmuş oluyoruz. Bu da çok güzel bir özellik. Ee, mesela şöyle masa üstüne gidelim. Masaüstü de dikeliyor. Tekrardan yan çevirdiğim zaman tekrar eski haline dönüyor ve ben bu tuşa tekrar bastığım zaman otomatik döndürme kapalı diyor ve şu anda arkadaşlar dönmüyor gördüğünüz gibi. Onun dışında arkadaşlar kenarlarında şu şekilde şurada ses kapatıp açma tuşları olduğunu görüyoruz. Bu şekilde buradan sesi kapatıp açabiliyorsunuz. Üstte bir kulaklık girişi var ve en kenarda da şurada bir H D M I girişi var arkadaşlar. Yalnız bu H D M I küçük H D M I girişi. E, mini H D M I diye geçer. Onun dışında arkadaşlar burada bir micro S D kart girişi var. Şu şekilde açıyorum. Şurada bir micro S D kart girişi var. Küçük boy. Ee, onun dışında burada da bir sim kart girişi var. Şurada da arkadaşlar bir tane sim kart girişi olduğunu görüyoruz. Burayı da kapatalım. Onun dışında tepesinde bir tane yine burada U S B kablo girişi var. Ee, yanlarda da var ancak buraya da bir tane koymuşlar. Çünkü bu tabi tablet olarak da kullandığınız için hani klavyeden ayırırsanız yine bir U S B girişiniz olsun diye buraya da bir U S B girişi yapmışlar. Girişlerin çoğunu e, tablet kısmında, ekran kısmında tutmaya çalışmışlar ki ayırdığımız zaman bu girişler, hani bu giriş çıkışlar bizimle gelebilsin. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Samsung X C neydi ya? X E beş yüz T bir C. Evet, bu modelle arkadaşlar. E, tablet bilgisayarı diyelim buna. Bunu inceledik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sen nesin ya? Oğlum adamlar ha zamanında ne yapmış lan? Abi ben de nasıl yakışıklıyım ya? Göster bakayım biraz beni. Ne diyorsun baba? Bu yakışıklık ne ya?